Merhaba arkadaşlar, Truckers of Europe 3'ün birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bir tır oyunudur arkadaşlar. Çok basit olduğunu düşünmüyorum ama yani biraz daha sınırları zorlayıcı bir oyun. Tır kullanmayı bilenler yanıma gelsin. Şoförlük vereceğim, eğitim. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce ne yapalım? Yanlış yere mi geldim ben? Aynı yanlış yerdeyim. Ben 2 saattir etrafıma bakıyorum. Tremola'daki garajımıza gidelim arkadaşlar. Garajımıza gidiyoruz. Harita yükleniyor. The person have I got you. Yok o değildi, neydi? Yükleniyor, bekleyin. Ne aceleniz var? Beni izliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan bir iş alalım. İşlerimiz Tremola Quarry falan. Ha, Airolo, tamam, metal borular Airolo arkadaşlar. Airolo'ya gidelim. İlk bölümün karı. Kısa günün karı kısaca. Motorumuzu çalıştıralım. Şu kesin kapat. Hah. Motorun sesi benden size gelsin gençler. Sese bak, sese sese. Böyle bir ses yok ha. Neyse, hazırsanız oyunumuza geçelim arkadaşlar. Treğimizi almaya gidelim. Canım çekil, çekil, yolumu kapatmayın. Çekil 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 çekil. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar bilir. Bir dakika lan, ne oldu bana? Hah. Bu oyunu oynayanlar bilir aslında. Dursana lan ya, bu nedir ya? Ne hareket etmiyor? Hah. Bu oyunu oynayanlar bilir. Bu aşağıdan böyle yalanlı yollar var. Böyle S harfi şeklinde. Biz gelişte buradan geleceğiz. İkinci bölümde yani ana yolu kullanmayacağız. Şimdi giderken ana yolu göstereceğim. Gelişte de ikinci bölümde de yük getirirken bu yalanlı yoldan geleceğim arkadaşlar. Gidelim, yükümüzü alalım. Plakamız da 12 ACF 463. Anlayanlara gelsin artık. Bas gaza. Bir sol yap. Araba Cankuş. Burası benim garajım arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, böyle olmuyor. Lan ben neredeyim? Kasa nerede anasını satayım? Uykumuz da geldi valla. Eh. Evet, evet, geç. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Kucak, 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 kucak. Vatana, millete hayırlı olsun derken motorumuzu kapatıyoruz. Dur lan. Bir dakika arkadaşlar, sizden bir dakika rica ediyorum lütfen. Neyse videomuza geçelim hemen. Bekle dayı, bekle. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi diyerekten devam edelim. Dayı çekil, selektör mü yapalım? Hiç yer yok. Nereye gideceksin? Hızımızı sabitleyelim arkadaşlar. Aman az kalsın çarpıyorduk. Dayı bir dakika, senden hayır gelmez. Dur ben şuradan geçeyim 2 dakika. Aman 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 yarabbi, aman aman aman.
Otomatik yavaşlama devrede. Evet. 70, 75, 76. Saat 2.30. Keyfimiz yerinde. Mete kalmadı artık biraz hızlanalım ya, bu nedir? Ananın amını koy. Tövbe estağfurullah. Araba kaldı. Anasını satayım. Senin benim önümde ne işin var? Audi. Audi Q7 önümde ne işin var? Çakal. Bak ya, bak ya. Neyse çıktım. Sen dua et ben çıktım. Çıkmasam seni mokoko yapardım. Vallahi billahi ya. Of, ilk defa böyle mükemmel bir dönüş yaptım. Biraz hızlanalım. Aynen öyle dayıcım, hızlan. Hazır önümüzde araba yok, bas gaza. Bu ne ya? Taş. Aman. Aha. Nasıl güzel geldim, nerede kaza yaptım. Püh. Lanet gelsin böyle şansa. Eşek şansı. Benim kusurum dayı, kusura bakma. Hop, piç hası geçti. Yeşil araba var ya, piç hasıydı. Bak ya, yola bak arkadaş.
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, ne oluyor? Oo, millet nazar vurdu bize ya. Güzelliğimize nazar vurdular. Ha, yol karardı ya, adamın uykusu geldi. Gözlerini aç lan oğlum. 10 dakikadır yoldayız ya. Bu nedir arkadaş? De hadi, de hadi hızlan ya. Geldik, bir şey kalmadı. Motora bak, tık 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 tık. Vites değiştiriyor şimdi birazdan. İzleyin. Tırcı çekil lan. Senin gibi tırcının amına jop sokarım lan. Araba geliyor. Şöyle bir sollamamız yok mu? Hadi inşallah araba çıkmaz önüme. Hadi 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 hadi, bas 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 bas, geldi. Tüh ya, şansım. Hadi bundan sonra bir tane araba önüme çıksın. Tırcı geç. Şimdi beni görün. Öyle bir hız yapacağım ki. Ba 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 ba, şimdi 120'ye çıkacağız. Ba ba ba. Bir dakika, şu gelsin geçsin. Hey, aro, hey, hey, aro, kaza yaptık. Ya ben şimdi senin ananın, avradının, sülalenin delik deşik etmesem kimdir senin suçundur? Sen ne benim önüme çıkıyorsun lan Mercedesli aman çocuğu. Bir daha görmeyeyim ha, çakal herif. Ya namusa bak ya. Çakal. Neyse, gideceğimiz yer fazla uzakta değil. Şu benzinin yanında hemen. Geldik geldik, bir şey kalmadı. Gidişte de şu efsanevi yoldan gideceğiz arkadaşlar. Bu ne? Bunun sonu nerede biliyor musunuz? Şu yukarıdan böyle kıvrılı kıvrılı bir tane yol var, yılan şeklinde. Gidişte oradan gideceğiz. Haritanın dışına çıkacağız. Ya. Kamyonunuz çok kirli görünüyor. Temizlemeyelim. Aşağıda yıkarım ben benzinlikte. Haydi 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 haydi, hızlan hızlan hızlan. Hızlan, araba da yok, hızlan.
Yak. Sen yak. Yaraları yak. Ananı dönemeç. Yavaşla yavaşla, el freni çek, el freni çek, el freni çek, ne oluyor? Aman aman aman, çok korktum. Ben bok yaptı altına. Yavaş yavaş yavaş. Kardeş hiç edemeyeceğim 2 saat oradan dönmeye. Hiç halim yoktur valla. Hiç oradan dönmeyeceğim. Direkt kendime buradan gideceğim arkadaş. Karahan Kamyoncular Derneği. Evet. Nakliyemizi park etmeye atlayalım mı? Atlayalım. Bak nasıl kirli. Bak bak bak. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videomu izliyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayınız. Haydi kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Dur şunu şuraya park edeyim. Evet. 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 Evet arkadaşlar, bu bölüm burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı